Bugün 100 abone oldu Maya. Onunla gurur duyuyoruz yani hepimiz bence gurur duyuyoruz. Birazdan içeriye gireceğiz ve eğleneceğiz tabii ki. O yüzden hediyelerim hazır, ben hazırım. Ne kaldı geriye? Bu partiyi kutlamak. Maya ve ailesini çok seviyorum. Gururluyum. Arkadaşımın böyle bir işte 100 abone olmasına çok mutlu oldum. Umarım daha nice nice böyle güzel partilere ve böyle gururlu <laughs> konuşmalar yaparım <laughs> Maya hakkında. Kendisini ve TLMFC'yi çok seviyorum. <laughs> Öncelikle hepinize merhaba. Ben de acayip gururluyum, sevinçliyim, mutluyum. Arkadaşımın böyle şeylerde başarılı olması her insanı mutlu ettiği gibi beni de çok mutlu ediyor. Bu yolda en başından beri onun destekçisiyiz zaten işte. Yapabilirsin, edebilirsin gibi konularda. Kendisini böyle 100 abone için buluşup parti yapması, yani 100 abone için arayıp çağırıp parti yapması hepimizi duygulandırdı. Daha nice yüzlere, sizi seviyorum. Herkese merhaba öncelikle. Maya'nın 100 abone oluşunu kutlamaya geldim bu yerde. Hem çok sevinçliyim, hem çok heyecanlıyım, hem de çok gururlu hissediyorum kendimi. İnsanın yakın arkadaşının böyle şeyler yapması acayip mutlu ediyor insanı. Hediyelerimi aldım. Kendisine vereceğim ve içeriye gidip güzelce dans edip bu 100 abonenin şerefine eğleneceğim. Sizleri çok seviyorum TLMFC ve Mayişko.
Öncelikle burada olduğum için çok gururluyum ve onurluyum ve her zaman bildiğiniz gibi birlikteydik Maya ile birlikte. YouTube'a ilk başladığımız günden beri hep elim omzundaydı ve asla da o elimi çekmedim. O da benden hiç çekmedi. Onu çok seviyorum ve başarılarının devamını diliyorum.